İlk videolara İngilizce başladım ama İngilizce videoları özel olarak bir metin hazırlamadan yapmamak lazım. Çünkü çok saçmalıyorum öyle olduğu zaman. Işık buradan gel. Aa, tahrir çekmedik. Önce tahrir çekmemiz lazım. Fırça sanki daha güzel ya. Diğeri düz tahrirleri çekmek için daha iyi geldi bana. Sanki bu kavisli yerlerde daha iyiymiş gibi hissettim. Bu Habiko'nun sıfırı. Bu Graf'ın çift sıfırı. Habiko'yu alalı bayağı uzun oldu ya. 3 sene falan oldu. 3 senelik fırça. Şey olmaya başladı artık, şu dibinden böyle Görünüyor mu kamerada? Yok. O kadar yaklaştırsam da ışık yok. Temiz kullanmama rağmen dibinde artık çıkmayan boyalar tıkanmaya başladı yani herhalde artık. Kullana kullana. Çok kullandım çünkü en çok kullandığım fırçalardan biri bu. Buna ikinci partta devam edeceğiz. Şimdi internet yüklemesi çok uzun sürecek. 10 dakikalık 5 dakikalık videoları bile ben 4-5 saatte falan yüklüyorum galiba. Şarjı da bitmek üzereymiş. Mazeret oldu. Hadi bakalım, görüşürüz diğer videoda.